Yılların ilacı arkadaşlar. İşte karşınızda apranax fort. Bu ilaç diş ağrısı, kemik ağrısı, böyle iskelet ağrısı gibi kemikle alakalı olan acılarınızı hafifleten bir ilaç. Bazıları migren içinde kullanıyor. Gayet etkili, ağır. Tabii uzun kullanımlarda mutlaka vücutta bir yan etkisi olacaktır ama evinizde mutlaka bulunması gereken bir ilaç arkadaşlar. Apranax Fort. Bu ve mide hapınızı mutlaka evde bulundurun. Arkadaşlar aslında ilaçların isimleri önemli değil. İçindeki etken maddeye bakacaksınız arkadaşlar. Etken maddeye. O ilaç, bu ilaç, A ilaç, B ilaç fark etmiyor.